Bu tek parça, yekpare, en büyük bayrak direğiymiş Avrupa'daki.
Ee, özel dokunuş.
Bir tek parça, yok bayrak direği.
Ha, evet.
Orada anlatacağım gelince çocuklar ama size şimdiden bahsedeyim. Amerika'dan gönderilmiş bu bayrak. Bir Amerika şey, Amerika'da yaşayan. Orada atladığımız çok şey var orada. Yani e, orada hep böyle yapıyorlar genelde.
Göremedik zaten hemen çıkamıyoruz.
Çünkü içeri girdiğiniz zaman tek sıra hemen bakın.
Hemen kovuyorlar.
Evet orası oranın burada yani öyle gezmeyiz mi hemen de?
Aşınıyor mu acaba?
E niye abicim burayı ne için yapmışlar? Arabayla dolaşmak için.
Burası e, şey bir alan.
Takım elbise mi giyeceğiz abi?
Tabii burada öyle.
Resmi bir yer.
Yakışmaz şimdi.
Ben görüyorsun
Bir,
Koşu yolu değilmiş.
ya.
bak benim Enes'e bakmayın, ben şey olduğum için. E, denk gelirsek şey de iyi olur. E, kıta töreni yani nöbet elbet denk geliriz. Çocuklar da izler.
O çok hoş ya.
He, tek şey verir. E, te, tekbil mi diyor? Ne diyor?
Onları gördükçe
Eskiden T R
He?
aslında
T'de izliyorduk onları be.
aslında askerlikten nefret ediyorum.
Eskiden.
Ama onları gördükçe lan diyorum bir daha mı askerlik yapsam şöyle çivi gibi. Ama geçti. Yaş kemale erdi.
Seçme zaten bunlar ya.
Babam işte buraya seçilmiş kaçmış. <laughs>
Ama burada e, sağlık için o kadar iyi değil burası diyorlar. Dikiliyorsun çünkü saatlerce.
Bunlar inz, inzibat olması lazım bunlar.
Yani
Ben
Bu ileride mesela sivil görevliler var. Asker ama takım elbiseli bu karşılayan gibi. Onlar
şimdi buradan indirmeye kalkacak. Bizim yerim diyeceğiz aşağıdan dolaşmayalım.
biz buradan ineceğiz şimdi. Biz ineceğiz.
Ama çocuklar yemeğini yiyecek.
Yok, Aslanlı yolu
Tam hayır, biz Aslanlı yolu yürüyeceğiz.
Ha.
yürüyeceğiz, sonra döneceğiz biz.
Aslanlı yol olmaz.
Ha.
Şimdi orayı geçersek gidemiyormuş.
Bak asker abi gösteriyor zaten.
O zaman ben aa, şu yolun üstündeyim.
Asker zaten kızıyor.
Ha, soracağız şimdi.
Şuralarda.
Buna da bak tekmil vereceğiz diyoruz. Şunu yapacağız diyor.
Belgemiz yanımızda zaten.
Çıkarayım daha belki. Çıkaralım.
Bu otobüsler buraya mı çekiyoruz biz?
Burası eser değil mi? Tabanını
Ee, peki aşağı doğru gidebilir miyiz? Bakar mısınız?
Aynı değil ya.
elli üçte bittikten sonra e, Atatürk'ü buraya defnediyorlar. Peki ben size bir soru sorayım. Atatürk peki e, otuz sekizde ölüyor. kırk dört yani kaç yıl yapılıyor? altı yıl mı yapıyor? Değil mi? kırk dört ama e, bir de elli üçte burada yapılıyor. Yani on iki on üç yıl e, nasıl muhafaza ediliyor? Mumyalanmış mı Atatürk? Sanırım. Yani bilmiyorum. Mumyalanmış mı sizin görüşünüzce? Atatürk mumyalanmıyor. Atatürk mumyalanmıyor. E, yan, mumyalanmıyor.
cilalanıyor.
Onun e, özel bir şeyi var.
Cilalanıyor.
Tabut var. Özel bir tabutun içerisinde Anıtkabir'e. Çocuklar beni dinliyor musunuz?
Bakın bu kısım çok önemli anlattı.
Çocuklar e, buraya gelene kadar e, özel tabutun içerisinde muhafaza ediliyor. Daha sonra buraya getirildiğinde İslami şartlarla kefeniyle bu şekilde gömülüyor buraya. Yani böyle mumyalanma falan olmadı diyor.
İlaçlanma olabilir. O zaten tabut özel bir tabut. Tabutu ilaçlı düşünebiliriz. Yani e, kapatıyorsunuz e, ama yani çürüme o esnasında dışarı herhangi bir koku falan gelmiyor. E, yine işte hocamız da İslam'ın durumuna göre burada defnediyor. Ya onu ben öyle bilmiyorum. Bize öyle aktarılmadı. Bize bu şekilde aktarıldı. Yani olabilir de geleneklerinden esinlenerek yapılıyor. Yani şu grup isim demişler. Bakın mızrak uçu var. Görüyor musunuz? Ee, en tepesine bakın. Arkada mızrak çadırların üstünde ayağını e, yani sen değil. Arkeologlar var, Türk askerler var, imam var. Ve öbür tarafta da e, öğretmen var. Adı arkadaşlar böyle. Hatırlarsınız dersin. Şimdi oraya yavaş yavaş gidelim. Ama mümkün olduğu kadar orada Anıtkabir'in maketi var. Maketi, maketine bakacağız. Alttan yolda ilerleyeceğiz. Ondan sonra
Yürüyün.
Korkmaz. Sana bir soru. Canlı mı cansız mı? Şey diyor ki Şadiye, cansız diyor.
Canlı ya.
Bak öyle mi?
Öyle bir duruyor ki gözlerini bile kırpmıyor ya.
Bak bak nasıl esasında hani böyle. Ya Nurhan sen böyle Ne tatlı çocuk. Bak askerimize bir bakar minyatür biraz. Biblo gibi. Heh. Çek çek onu çek.
Aşk olsun ya vallahi.
Bir değişim yapıyorlar herhalde.
Ay Allah'ım ya.
Şimdi dışarı çıktı bak. Dayanamadı artık. Kendini bitirdi. Şadiye beni öldürdü. Değil mi?
Ay
O kadar eğitim almış ki.
Aynı şekilde bak. Bak. Karşılıklı bak aynısı. Aa, çık dışarı.
Diğer
Çocuklar bir bakın bakın.
Ben burayı seyredemiyorum.
Gelin dışarıya.
Dayanamayayım.
Zafer. Gerçek oğlum. Adam.
Pastayı çok verler.
Oğlum diyor ki anne o gerçek.
Orada beklenilmiyormuş bir şekilde.
Oğlum gerçek annem gerçek onlar.
İnin diyorlar.
Bak aynısını yapıyorlar bak.
Çoğunu bak, çoğu zaman karşılaşmışlar.
Biz de çekelim o zaman. Değil mi?
Nisan.